Herkese merhaba, ben Sinem. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Aslında ben birazcık endişeliyim çünkü okullar açılıyor. Hatta yani liseliler başladı okula gitmeye. Bizimkiler de işte 1-2 hafta içinde yavaş yavaş böyle açılacak. Yani bu da şu demek oluyor. Hani insanlarla ve sınıf arkadaşlarımızla vesaire iletişimimiz internet ağından kopacak. Çünkü yüz yüze olacağız. Yani 2 yıllık aradan sonra buna çok hazır mıyım gerçekten bilmiyorum. O yüzden bugün size iki okul animesi önerisiyle geldim. İkisinin de ortak yanı bence şu. Bazı insanların diğer insanlara göre neden daha çekingen olduklarını ya da işte diğerlerinin daha kolay arkadaş yaparken bazılarının yalnızlığı seçme sebeplerini çok güzel işlemiş bence. Yani yan karakterlerle dolu ana karakterler gibi. Bu yüzden ikisine de böyle ayrı ayrı bir bakalım istedim. Çok uzatmadan birincisiyle başlayalım. İlk animemizin adı I Don't Have Many Friends. Aslında 2 sezonluk, her sezonu da 12 bölümden oluşan ve light novel ve mangası da olan bir anime bu. Türü de slice of life, işte harem, okul, komedi ve ecchi. Yani eğer bu sahnelerden rahatsız oluyorsanız izlemenizi tavsiye etmem. Ama beni ecchi sahneler hiçbir zaman rahatsız etmediği için hani ben çok kolay bir şekilde izleyebildim. Ama dediğim gibi sevmiyorsanız garantisini veremem. Konusu da bu zamana kadar fazla arkadaşı olmamış ve hatta bu konuda da sıkıntılar çeken ve bunu da kabul eden ana karakterlerimizden biri olan Kodaka'nın yeni bir okula transfer öğrenci olarak gitmesi ve hani bu okula giderken şey diyor içinden, işte bu sefer her şey farklı olsun, herkesle iyi geçineyim, en azından birkaç tane arkadaşım olsun diye dua ediyor ve bunun için çabalayacağına kendine söz veriyor. Fakat işler istediği gibi gitmiyor. İlk derse geç kalıyor ve hani böyle koşarak girdiği için de sınıftan içeri girdiği anda tüm gözler ona bakıyor. Bu arada Kodaka böyle sarı saçlı falan bir karakter. Hani tam böyle o dönemde ve o insanların bakış açısından zorba olmaya aşırı uygun biri. Ve işte sonra sırasına oturuyor. Kitabını çıkaracakken "Aa, kitabımı unutmuşum. Kitabım nerede?" diyor. Hani aslında kendi kendine söyleniyor ve kendine kızıyor. Ama yan sırasındaki ürkek arkadaşı onun ona kızdığını ve kitabını almak istediğini zannediyor ve lütfen al işte kitabım, yeter ki bana bir şey yapma diyor. Tabii bu sayede Kodaka'nın işte zorba olduğu dedikodusu çok geçmeden tüm okula yayılmış oluyor ve Kodaka'nın hiç arkadaşı olmuyor. Sonra günlerden bir gün işte Kodaka yine sınıfına girecekken bir kızın gülme sesini duyuyor. Yani daha önce duymadığı bir gülme sesi. Bu yüzden hani direkt böyle kapıyı tamamen açmak yerine aralıyor. Küçük bir aralıktan bakıyor ve okulun en güzel kızlarından biri olan Yozora'yı görüyor. Yozora da şöyle bir karakter. Sessiz, mutsuz ve yalnız. Ve bu sessizliğini Etrafa yaymayı çok iyi biliyor. Yani onun yanındayken konuşmanız imkansız. Çünkü bir şekilde o hissiyle sizi susturuyor. Kodaka merak edip Yozora'nın yanına gidiyor ve hani neye gülüyordun bu kadar? Seni ilk defa bu kadar gülerken görüyorum vesaire diyor. O da onun hayali arkadaşıyla konuştuğunu, işte hayali arkadaşı varken kimseye ihtiyacı olmadığını söylüyor. Ama şimdi Yozora da yalnız biri olduğu için ve bu yalnızlık artık kalbine işlediği için birbirlerini çok iyi anlıyorlar. Yani hani bir yerde hatta birbirlerinin yalnızlığa dair cümlelerini tamamlıyorlar ve asla bu bildiğiniz hani ship olayı olmuyor. Yani hani devamında shipleyecekseniz bile başta shiplemiyorsunuz. Başta gerçekten iki yalnız ve iki birbirini çok iyi anlayan arkadaş olarak görüyorsunuz onları zaten. Sonra bunlar düşünüyor, tamam mı? İşte ne yapsak ne yapsak diye, diyorlar ki bir kulüp kuralım. Şimdi kulüplere kaydolamıyoruz çünkü dönem başlayalı 1,5 ay olmuş. Hani kulüpler çoktan doldu. Biz şimdi gidersek dikkat çekeriz. En iyisi biz kuralım. İşte kulübün amacı ne olsun? Yozora da çok net bir şekilde diyor ki arkadaşlık kulübü olsun. Tamam diyor ve bu kulübe hani okulun en popüler kızından tutun da en böyle tatlı belaları olur ya, onlar bile geliyor. Ve mesela popüler kız geldiğinde şunu görüyoruz. Bir insanın çevresinde çok fazla insan olması o insanın gerçek bir arkadaşa ihtiyacı olmayacağı anlamına gelmiyor. Ya da mesela bu tatlı belalar dediğim insanlar için de işte evet herkes sizi çok tatlı buluyor olabilir ya da işte derslerde başarılı olabilirsiniz ama hala bir eksiğiniz vardır ve o eksiği ancak bir arkadaş tamamlayabilir. Daha sonra bu kulüpteki insanların diyeyim işte kulüp etkinliklerini izliyoruz biz. Ne yapıyorlar, nereye gidiyorlar? O yüzden ben bu arkadaşlık kulübünü çok sevmiştim. İkinci sezonu daha çok böyle yan hikaye gibi. Yani birinci sezonu aslında final veriyor. Yani benim açımdan öyleydi. O yüzden ikinci sezonu o kadar övemiyorum. Ama bence tam şu zamanlarda eğer bu konuya dair şüpheleriniz varsa ya da yalnızlık ve arkadaş bulmakla ilgili bir anime izlemek istiyorsanız kesinlikle bunu öneririm. Gönül rahatlığıyla açıp izleyebilirsiniz. İkinci animemizin adı da Benim Gençlik Romantik Komedim. Aslında isminin uzunluğundan yine bir light novel olduğu bence belli oluyor. Aynı zamanda aynı isimli bir mangası da var tabi. Yine 2 sezonluk, her sezonda 13'er bölümlük bir anime bu. Ama türü konusunda şöyle bir farklılık var birincisiyle. Bunun da türü yine işte slice of life, okul, komedi ama ecchi değil. O yüzden sanırım bunu daha çok önerebilirim. Hani rahatsız olacağınız bir şey olmayacaktır büyük ihtimalle içinde. Bu animenin konusu da baş karakterlerimizden biri olan Hikigaya, gençlerin çok boşa yaşadıklarını, işte mesela hani şimdi değilse ne zaman düşüncesi var ya gençlerde, işte onun aşırı saçma olduğunu, yanlış yaptıklarında bile hala insanların mutlu olmasının gereksiz olduğunu ve gençlik adı altında yaşanılan her şeyin saçma olduğunu düşünüyor ve bu yüzden yaşıtlarıyla hiçbir şekilde anlaşamıyor ve lisede olmaktan da nefret ediyor. Daha sonra bir öğretmenin tarafından yazdığı bir kompozisyon ve onun içeriğinden dolayı cezalandırılıyor ve zorla bir kulübe gönderiliyor. Bu kulüp bir gönüllülük Kulübü. Şimdi bu kulüp aslında kişi sayısı olarak belki de görüp görebileceğiniz en az kişiye sahip bir kulüp olabilir. Ama güzelliği şurada. Mesela Yukina ve Yui var, tamam mı? Bunlar da diğer ana karakterlerimiz ve biri buz kraliçesiyken diğeri tam böyle tatlı işte aşko kuşko kızlar olur ya, tam olarak öyle biri. Ve bu ikili arasında bile o kadar çok ortak nokta varmış aslında ve biz dışarıdan göremiyormuşuz ki. Ama onlar arkadaş oldukça, onlar birbirlerine karşı ön yargılarını daha çok kırarak gittikçe bunu fark ediyorlar ve bu çok güzel bir şey. Tabi Hikigaya'nın da şimdi düşündükleri doğru muydu, yanlış mıydı ya da hala hangilerinin arkasında hangilerinin değil onu söyleyemeyeceğim bu kulüpte neler olup bittiğini. Ama izlemenizi tavsiye ederim. İzlerseniz cevabı öğreneceksiniz zaten. Yani bence okul ve arkadaşlık ilişkilerini çok güzel ele alan iki anime ikisi de. O yüzden gönül rahatlığıyla size tavsiye edebiliyorum ve ben bir de şundan çok hoşlanıyorum. Hani iki farklı kültürde doğup büyüyen insanın bir noktada birleşmesi beni aşırı mutlu ediyor. Bu gerçek hayatımda da böyle, animelerde de böyle, işte okuduğum kitaplarda da böyle. O yüzden bilmiyorum, bu konu bence çok hassas ve çok güzel. Umarım bu okul yılı hepimiz için güzel olur. Kendimizi güzel hissettiğimiz ve yaşadığımız için mutlu olduğumuz bir yıl olur. Ve bu haftalık da videonun sonuna geldik. Eğer beni beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.